Merhaba arkadaşlar. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Covid on dokuz ve koronavirüs sebebiyle bütün dünya bir şekilde etkilenmiş durumda ve bununla birlikte yeni mezunlarımız ve bu videoda bilhassa ele alıyor olacağım işletme mezunlarımız bir korku, bir ürperti içerisinde olabilir. Acaba mezun olacağım ama ondan sonra ne yapmam gerekiyor? İşsiz mi kalacağım, plansız mı kalacağım, bir senem boşuna gidecek mi? Sorularıyla karşı karşıya olabilir ve bu video aracılığıyla bu arkadaşlarımıza destek olmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce aklımıza gelen şey genellikle mezun olduğumuz zaman işe başlasam mı? Ve bu kesinlikle yapabileceğiniz bir şeydir. Tabii ki planlarınız, hedefleriniz doğrultusunda. Eğer iş başvurusu yapacaksanız üç şeye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, ve hani bu üç şeyi saymadan önce şunu da belirtmek isterim. Arkadaşlar işe başvurmak her zaman için zorunlu, sıkıntılı bir şeydir. Ee, birçok kişiyle mezun olacaksınız. Ee, farklı üniversitelerden, kimi zaman kendi üniversitenizden, hatta kendi programınızdan birçok kişiyle aynı şirketlere başvuruyor olacaksınız. Yani zorlu süreç olduğu için bu çerçevede koronavirüsünü, Covid on dokuz salgını düşünmeyiniz. Başvurunuzu yapınız en iyi şekilde. Zaten gerisine hiçbir şekilde etkiniz olmayacaktır. Şimdi gelelim bu iş başvuruda önemli olan üç şeye. Birincisi C V'nizdir arkadaşlar. Bu birçok kişi birçok şekilde size bahsetmiştir. Profesyonel tasarım bu çerçevede çok önemlidir. Göze hitap etmesi lazım. Profesyonel olması, göze hitap etmesi ile birlikte şirket ya da şirketin işe aldığı danışmanlık firması sizin C V'nize baktığı zaman kolay bir şekilde C V'nizi anlaması gerekir. Ve aynı şekilde sizin kuvvetli, güçlü olduğunuz yanlarda çok çabuk bir şekilde C V'nizden çıkartabilmesi gerekir ki bir sonraki C V'ye geçiyor olmasın ve sizi değerlendirmeye alsın. C V'de, C V faslında maalesef birçok öğrenci, birçok aday takılıyor. Çünkü bu hem tasarım kısmına hem içerik kısmına yeterince önem vermiyorlar. Ee, sizin avantajınız bu çerçevede çok yönlü olmanız. İşletme okuyan, pazarlama mesela okumuş olan birisi strateji alanına, strateji okumuş olan birisi e, operasyon bilimi alanına, operasyon bilimi okumuş olan birisi yine e, mesela pazarlama alanına katkı sağlıyor olabilir. Ve bu sebepten dolayı bilhassa bu alanların ortasında olan pozisyonlara da başvurmayı kesinlikle unutmayınız. Ve bu başvuruyu yaparken motivasyon mektubunuza çok iyi bir şekilde dikkat ediniz. Her şey seferinde değiştirmeyi o pozisyona e, ve sizin çok yönlülüğünüzü de ön plana e, koyarak başvurmayı unutmayınız. İkinci önemli olan konu arkadaşlar çok başvuru yapmanız. Bu belki hani kulağa çok basit gelebilir ama esasında değil. E, şöyle düşünün, bir şirket sizin yani bütün herkesin başvurularının belki yüzde birini ciddi şekilde okuyordur. Çünkü birçok başvuru geliyor ve bulduğu zaman birisini gerisine belki bakmıyor olacaktır. Ya da belki baştan eleyecektir. E böyleyse yüzde birini ciddiye alıyorsa ve o yüzde birin de belki yüzde onunu gerçekten çağırıyorsa beğendiği için de bu ne anlama geliyor? Sizin bütün başvurularınızın sadece binde biri belki ciddiye alınıyor olacak. Eğer bu böyleyse birçok başvuru yapmanız gerekir. En çok sevdiğiniz, en çok beğendiğiniz şirketlere ama kimi zaman da yani ikinci planda olan, yine belki mutsuz olmayacağınız ama Belki birinci planda olmayan şirketlerde kesinlikle başvurunuz ki o binde bir kuralını tutturabilirsiniz. Birçok başvuru yaparsınız. Red aldığınız zaman yeni başvuru, red aldığınız zaman tekrar başvuru yaparak her zaman için belli sayıda başvurunuz açıkta olsun ve bekleyiniz. Bunların ikisini iyi şekilde yaparsanız arkadaşlar, üçüncü safhaya geliriz. O da mülakat safhası ve mülakatlar zorludurlar. Çünkü her soruyu e, bilmeniz mümkün değildir. Ama e, kısmi olarak tabii ki hazırlanmanız e, imkansız değil. E, arkadaşlarınıza bu süreçten geçen tecrübe olan kişilerle birlikte mülakat hazırlığı yapınız arkadaşlar. E, soru cevap şekliyle onların sizi zorlamasıyla e, mülakatlara en iyi şekilde hazırlanmaya çalıştınız. Ve bu çerçevede, çerçevede tabii ki özgüveniniz çok önemli olacaktır. Hem e, beden dilinizde hem gerçekten sarf ettiğiniz kelimelerle hem aynı şekilde daha önceki bahsettiğimiz çok yönlülüğünüz ve eğer birazdan bahsedeceğimiz kendinizi geliştirme şekilleriyle birlikte edindiğiniz bilgileri de bu mülakatta gözler önüne sermeyi unutmayınız. Kendi kalitenizi biliniz. Kimisi işe başvurur, kimisi iş başvurma değil, yüksek lisans başvurusu yapmak ister arkadaşlar. Ve yüksek lisans başvurusu biraz da bu koronavirüs salgını çerçevesinde çok cazip bir şey olabilir. Çünkü bir sene belki iki sene okuyor olacaksınız ve koronavirüsü umarım o zamana kadar geride kalmış olacak ve siz de bu dönemden en az şekilde etkilenmiş olarak daha güzel bir iş pazarına çıkma imkanınız olacaktır. Yüksek lisans ama yani ciddi şekilde düşünülmesi gereken şey. Avantajları e, tabii ki bir altın bilezik fonksiyonu olması. E, İleriye yatırım yapıyorsunuz. E, Birçok Avrupa ülkesinde yüksek lisans yoksa e, yani sizi değerlendirmezler bir iş başvurusu çerçevesinde. E, Ve eğer Türkiye'de oraya doğru gittiğini düşünürsek, bütün dünyanın oraya doğru gitmesini e, göz önünde bulundurarak, o zaman sizin de bugün ihtiyacınız yoksa bile yarın bir yüksek lisans diplomasına ihtiyacınız olacağı muhtemeldir. E, Bu sebepten dolayı kesinlikle düşününüz. Tabii ki e, zaman gidecektir. E, tabii ki bununla birlikte para da gidecektir. Ama e, bu bir yatırımdır ve birçok sene umarım e, faydasını göreceğiniz bir yatırım olacaktır. Bu çerçevede iyi bir üniversite olmasına dikkat ediniz ve iyi bir üniversite şu demek, iyi bir kadro olmasına, iyi bir araştırma bütçesi olmasına, iyi imkanlar sağlamasına, geçmiş mezunlarına ve mesela yurt dışı imkanları olarak bunlara kesinlikle dikkat ediniz. Ve bölümünüz de tabii ki çok önemli olacaktır. Bölümünüzde dikkat etmeniz gereken şey lisansına ilişkin olması ya da lisansınızla ilişkili değil ise çalışacağınız alanda sizin eğer bir bilgi eksikliğiniz varsa o yüksek lisans oraya bir köprü olmasına kesinlikle ve kesinlikle dikkat ediniz. İş başvuru dedik, yüksek lisans dedik ama tabii ki kendi girişiminizi de başlatıyor olabilirsiniz ve girişimciler ve girişimler bununla birlikte toplumun, ekonominin bel kemiği fonksiyonunu görürler ve bu sebepten dolayı kesinlikle girişimci olmayı, girişim başlatmayı da düşününüz. Eğer bir ağınız varsa, yani tanıdığınız kişiler varsa, fon varsa, mentörlük varsa ve tabii ki bir e, hayaliniz, bir düşünceniz, bir fikriniz, bir planınız varsa kesinlikle ve kesinlikle düşününüz.
E, abileriniz, ablalarınızdan e, daha önde olan, geçmiş başarıları sağlamış olan kişiler örnek alınız. Mesela Türk şirketi Peak bir nokta sekiz milyar dolara satıldı. Daha önceki videolarda bahsetmiştik. Ve o yoldan siz niye gidemiyor olasınız? Dördüncü seçenek olarak S T K'lara düşünün arkadaşlar. Sivil toplum kurulları, bu kuruluşları bu dönemde tabii ki çok güzel imkan sağlıyorlar. Fakirlik, yoksulluk bu dönemde birçok ülkede artmış bulundu ve siz de bir ay, üç ay, altı ay, bir sene buralarda çalışarak hem çok güzel deneyim elde edebilirsiniz, bir kişi olarak büyüyebilirsiniz, gelişebilirsiniz ve başkalarına da fayda sağlayabilirsiniz ve koronavirüsünü de belki bir sene boyunca geride bırakarak daha güzel yarınlara adım atıyor olabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar, bunların hiçbirini yapmıyorsanız ya da bunlara bekliyorsanız en azından bu esnada öğrenmeye devam etmeyi unutmayınız. Kitap okuyunuz, konferanslara gidiniz, seminerlere gidiniz, sertifikasyon programlarına başvurunuz ve böylece dijital sanal alem üzerinden uzaktan eğitim görerek sertifika elde ediniz ve YouTube üzerinden birçok kıymetli kanal aracılığıyla, mesela belki benim kanalım aracılığıyla e, eksik e, kendinizi hissettiğiniz bilgileri e, depolayınız. Çünkü dediğim gibi mülakatlarda buna ihtiyacınız olacaktır. Yüksek lisansta faydalı olacaktır. İşinizde faydalı olacaktır. Her şekilde bu size fayda getirecektir. Son olarak bir de şunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Normalde kimleri bir ay, üç ay, altı ay, bir sene gezer lisanstan sonra ya da yüksek lisanstan sonra. Şu dönemde tabii ki bu sıkıntılı koronavirüsü sebebiyle birçok ülke e, sınırları kapattı. E, kısıtlamalar var çalışmayla alakalı da aynı şekilde. Onun için bu fikriniz belki isabetli olmayabilir. İyi düşünün bunu yapmadan önce. Ama bunu yaparsanız e, yarın öbür gün yaşamak istediğiniz bir ülkede yapmayı deneyiniz. Ya da tarihini, kültürünü merak ettiğiniz bir ülkede bunu yapmayı deneyiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur ve bir şekilde destek sağlayabilmiştir yeni mezun olan arkadaşlarımıza ve bilhassa işletme okumuş olan arkadaşlarımıza. Öyleyse eğer beğen tuşuna ve e, abone olma tuşuna lütfen basmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız. Herkese canı gönülden başarılar diliyorum.